2,8 milyar yıllık Klerksdorp küreleri insanlık öncesi izler mi? Dünya tarihine dair bildiğimizi, sandığımız her şeyi sarsabilecek bir keşif. Güney Afrika'da, Ottosdal yakınlarında, yüz milyonlarca yıl yaşında bir kaya tabakasında, milyarlarca yıl önce oluşmuş olduğu söylenen küre şeklinde metal nesneler bulundu. Adları Klerksdorp küreleri. Yaşları 2,8 milyar yıl. Ama kim 2,8 milyar yıl önce bu kadar kusursuz ve dengeli metal küreleri yapmış olabilir? 1980'lerde Güney Afrika'daki pirofilit madenlerinde çalışan madenciler, kayaları işlerken sıra dışı şeylerle karşılaştı. Taşın içinde mükemmel biçimde yuvarlanmış, metalik görünümlü küçük küreler. Bazıları düzgün paralel çizgilere, bazıları ise tam merkezli denge çizgilerine sahipti. Boyutları genelde 2,5 ila 10 santimetre arasında değişiyordu. Bazılarının içinde boşluk olduğu ve bu boşlukta beyaz lifli bir madde bulunduğu da rapor edildi. Jeologlar şaşkındı. Bu kürelerin bulunduğu kaya tabakası Prekambriyen dönemine, yani yaklaşık 2,8 milyar yıl öncesine aitti. Yeryüzünde henüz karmaşık canlıların bile olmadığı bir döneme. Peki, kim yaptı bunları? Doğa mı? Yoksa insanlık tarihinden çok önce var olmuş başka bir medeniyet mi? Çünkü bu kürelerin bazıları mükemmel simetriye sahipti. Bir laboratuvar ölçümünde, kürelerden biri modern mühendislikte bile zor yakalanan bir denge oranına sahipti. Sanki yüksek hassasiyetli bir makineyle işlenmiş gibiydi. Ve asıl gariplik şu: bu kürelerin bulunduğu taş, milyarlarca yıl boyunca yer altında yüksek basınç altında kalmış bir kaya kütlesiydi. Yani bu küreler sonradan içine düşmüş olamazdı. Kürelerin ilk kez kamuoyuna duyurulması, Güney Afrikalı araştırmacı Rolf Marx sayesinde oldu. Klerksdorp Müzesi'nin küratörüydü. Kürelerden birini uzun süre incelediğinde, bu nesnelerin bir manyetik alan etkisi yarattığını fark etti. Bazı küreler sabit bir yönde dönme eğilimi gösteriyor gibiydi. Ve sonra, tıpkı diğer uyumsuz arkeolojik bulgularda olduğu gibi, hikayenin yönü değişti. Birdenbire akademik çevreler, bunlar doğal oluşumlardır demeye başladı. Maden şirketleri sessizleşti, müze, küreleri sergiden kaldırdı ve Rolf Marx itibarsızlaştırıldı. Tıpkı geçmişte birçok gizemli bulgunun başına geldiği gibi. Peki neden? Neden bilim dünyası, dünyanın 2,8 milyar yıl önce böylesine kusursuz şekilli metal küreler üretebildiğini kabullenemiyor? Çünkü bunu kabul etmek demek, medeniyetin bizden çok önce var olmuş olabileceği ihtimalini kabul etmek demek. Bu da, bugünkü tarih anlatısının kökünden sarsılması anlamına gelir. Bugün Klerksdorp küreleri, resmi olarak doğal jeolojik yapılar olarak sınıflandırılıyor.
Ama kimse onların bu kadar simetrik, bu kadar hassas ve bu kadar düzenli olmasını açıklayamıyor. Bazı küreler hala Güney Afrika'daki özel koleksiyonlarda bulunuyor. Bazıları ise iz bırakmadan kayboldu. Tıpkı Dorchester vazosu gibi, tıpkı İça taşları gibi. Sanki birileri insanlığın unutmaması gereken bir şeyi yavaşça tarihin derinliklerine gömüyor. 2,8 milyar yıl önce. Belki de bizden önce birileri vardı. Ve geriye sadece bu küreler kaldı. Tarih yazılır ama bazen bazı bölümler kasıtlı olarak silinir. Hani bir varmış bir yokmuş diye başlayan masallar vardır ya. Buradan da bir bakarsınız bir şeyler var. Sonra birileri onları bizlerin görmesini ve onlara tanık olmamızı istemezler. Bizlerden bir şeyler saklarlar. Sonra hayır öyle bir şey yok diye bir bilgi saptırmak için ordu devreye girer. Bir bakarsın bir şey var, bir bakarsın bir şey yok. Bir varmış, bir yokmuş. Siz yine de sorgulamaya devam edin.